Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kucoin borsasından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, kucoin borsası 10 milyondan fazla kullanıcıya sahip olan ve içerisinde 664 tane coin ve token barındıran çok büyük bir borsa. Gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te borsa skoruna göre de 5. sırada yer alıyor ve işlem hacmi oldukça üst sıralarda yer alıyor arkadaşlar. Bu borsanın hem mobil uygulaması hem de bir web sitesi var. Biz bu videoda web sitesini inceleyeceğiz. Eğer mobil uygulamasının da incelemesini isterseniz yorumlar kısmında belirtirsiniz. Onun da incelemesini kısa bir zaman içerisinde yaparım arkadaşlar. Şimdi bu borsayı neden kullanıyoruz? Bu borsayı kullanmamızın en büyük sebebi gem projeler arkadaşlar. İçerisinde oldukça fazla coin ve token'a yer veriyor. Gördüğünüz gibi Gate.io ile birlikte en fazla olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde çok güzel projeler yer aldığı için bu borsayı kullanabilirsiniz. Ayrıca borsa çok güzel etkinlikler ve airdroplarda düzenliyor arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakacağım linkten borsaya komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Linke tıkladığınız takdirde sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor ve buraya e-posta adresinizle veya telefon numaranızla kaydoluyorsunuz. Bunu seçtikten sonra gereken yerleri dolduruyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olurken şuna dikkat edin. Sizden bir trading şifresi oluşturmanızı istiyor ve bu şifreyi eğer unutursanız alım satım yapma işlemlerinizi gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. Bu şifreyi güvenli bir yerde saklayın. Borsaya kayıt olup giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken KYC işlemi kalıyor. KYC işlemi için de burada yer alan ikona geliyorsunuz. Ardından KYC doğrulaması diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve KYC doğrulama işleminizi de kolaylıkla yapıyorsunuz. Birkaç dakika içerisinde onaylanıyor. Ayrıca borsanın yeni kullanıcılar için de 500 USDT'ye varan bir bonusu var. Bu bonus çekilebilir değil arkadaşlar. Alım satım işlemlerinde bu bonusu kullanabiliyorsunuz ve eğer kar ederseniz karınızı çekebiliyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Borsaya kayıt olduk ve KYC işlemimizi yaptık. Peki bu borsaya nasıl para yatırabiliriz? Bunun için iki yol var arkadaşlar. Birincisi farklı bir borsadan bu borsaya kripto para göndermek. Onu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Cüzdan kısmına geliyorsunuz ve yatırmayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan kripto para yatırı seçiyorsunuz. Ardından hangi kripto parayı yatırmak istediğinizi seçiyorsunuz ve ağınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Kolaylıkla kripto para yatırabiliyorsunuz.
Bir diğer para yatırma şeklimiz ise P2P. Bunun için de kripto para satın al kısmından P2P kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada yer alan hesaplara para gönderiyorsunuz. Ardından onlar da size USDT gönderiyor arkadaşlar. Ancak ben bu yöntemi çok fazla önermiyorum. Bunun yerine diğer borsalardan kendiniz coinleri buraya aktarabilirsiniz. Parayı attıktan sonra nasıl alım satım yapacağımızı anlatayım. Alım satım kısmına geliyoruz ve spot işlemi seçiyoruz arkadaşlar. Bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Sayfa gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Kullanımı oldukça basit. Sol üstte kullanmak istediğimiz pariteyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada farklı pariteler var. İstediğiniz pariteyi seçiyorsunuz. Paritelerin hemen sağ kısmında fiyatı, son 24 saatteki en yüksek ve en düşük fiyatları ve hacmi yer alıyor arkadaşlar. Hemen sağ kısımdaysa emir defteri yer alıyor. Gördüğünüz gibi son işlemler ve emir defteri burada yer alıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi az önce belirttiğim trade şifresini girin diyor. Trade şifresini girmeden al sat işlemi yapamıyoruz. Trade şifremizi girdik. Buradan örneğin AVAX satın alacağımızı düşünelim. Buraya AVAX yazıyoruz arkadaşlar ve AVAX'ı seçiyoruz. Cüzdanımızda da USDT olduğunu varsayıyoruz. Spot işlemden kolaylıkla coin'i alıp satabiliyoruz arkadaşlar. Burada emir defterimiz yer alıyor. Açık emirler, emir geçmişi, alsat geçmişi. Buradan da bunlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer bahsetmek istediğim işlem türü ise kaldıraçlı işlemler. Bunun için de türev işlemler kısmına geliyorsunuz ve vadeli işlem klasik kısmına geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sizi KuCoin Futures'a gönderiyor ve buradan long short işlemlerinizi açabiliyorsunuz ve 100x'e kadar kaldıraç açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak bahsetmek istediğim şey ise bu borsanın bir kendi token'ı var arkadaşlar. KCS token. Cüzdanınızda KCS token tutarak da %20 komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. KCS token'a gelecek olursak da anlık olarak değeri yaklaşık 20 dolar değerinde. Son 3 aylık grafiği de bu şekilde. Gördüğünüz gibi 22 dolarları kadar görmüş arkadaşlar. Ayrıca borsada birçok ön satışta bulunuyor. Ön satışlara katılmak için de KCS token bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ön satışlara katılmak için de hemen sayfanın üzerinde yer alan Earn kısmına geliyorsunuz ve Spotlight'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ön satışlar yer alıyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.